Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Larsson ve Brolin geldi. Mağazaya ne skill'leri gelmiş bir bakalım. Pardon, Larsson'la Nakamura geldi. Pek beğenmedim. Forvet'e konulacak pasif konulmuş Nakamura'ya. Klap işte ya.
ただいまセール中。
Forma gelmiş. Nakamura'nın bir özel hareketi yok. Buradan Diaz dupesi alan alır. Meta olan bir Diaz kartı da görmedim üç yıldır ya. Yazık günah, bir festival debuff geldi. O bir iki üç ay D C Margus'la meta oldu. Yok oldu gitti işte. En son bir mavi Fest Diaz vardı. Ona bir revert verdiler falan, öyle bir metaya girmişti iki üç ay. Akrobatik banana şutu olan. Pascal zaten hiç meta olamadı. Bir tane kaymayla top alan yıl dönümü kartı vardı bak, onun hakkını yemeyelim. Igawa'nın bondu çalışsın diye gelen. Ne günlerden geçtik ya.
これ が注目選手なんだな。
Nakamura.
壁は乗り越えるためにある。何も恐れること。
Mavi Non-Japon. Glasgow Rangers Next Dream. İngilizmiş abi. Kuzey Avrupa'nın en iyi teknik oyuncusu yazmış. Sadece orta saha. Dribble pas on altı. Şutu on sekiz. Defans olarak on beş K rezalet. Hızımız fecaat. bin iki yüz yetmiş stamina var. Mavi P V P'nin adamıyım diye bağırıyor. Inside bu Fes Misaki'de olan özellikti. Eğer bu özellik çalışırsa yüzde altmış şansla otomatik intercept atamayacak bunun pasına. Step Feint pas isminde Nakamura'ya özel bir pas.
Bir çalım, dribble ve pas, kayma ve pas kesmeyle geliyor. üç veya daha fazla non-Japon oyuncu, yedi bond, ön libero ve defansa karşı yüzde yirmi istatistikleri artıyor. Forvet oyuncusu Nakamura'dan pas aldı mı yüzde beş stat atıyor. Kulüp oyunculara da matchup kazandı mı beş stat veriyor. Yani bu adam eğer pası atarsa, geçerse kulüp Schneider, Hino canavara dönüşecek. Ama pas atamazsa hiçbir şey yapamayacak. Larsson. Gel gelelim bunun kankası. Yeşil Don Japon. Forvet ve orta saha oynuyor. Glasgow Rangers, Next Dream bin iki yüz yetmiş staminası var. on dört bin dört yüz dribble, on dört bin dört yüz pas, defans, fecaat. Hızı on dokuz bin, power on üç bin, teknik on dört bin, penaltı veya köşe bölümde yüzde otuz istatistik alıyor. yüzde on dört bin sekiz yüz ya da biz direkt dribble'a odaklanalım abi. bin dört yüz, bin dört yüz, iki sekiz yüz çöp. O bu defansların önünde Thuram'dır, Gentile'dir, Akai'dir, Katz'tır. Köşeden top toplar abi. Şimdi beni şu düşündürüyor. beş yüz elli moment şutu var bu çakalın. üç veya daha fazla non Japon, iki bond. altı de bond. Çaprazdan vurdu mu momentum kaybetmiyor ama stat kaybediyor. yüzde yirmi de stamina açılır. Bu demektir gol atamayacak Salinas'a. Ben giderim abi, festivalin punch'ı var, punch atarım, full power doldururum. Rezalet bir banner bir ay duruyor. Allah belanı versin club seni. Ne Dream Ball veriyor ne bir şey. Yani bir Dream Ball almaya inanın etkinliğin en düşük maçını en az stamina ile oynayıp duruyorum. İki gündür Mavi Radonga kaçıncı dupe ya? İki tane Bondiri bilek dörtlü var yani, öyle düşün. Bildirimler kısmına gelenleri bir bakalım.
Next Dream'e senaryo eklendi. Senaryo reseti gelmedi. Ayın yirmisi ha bugün. yirmi küsürü. Izawa Aoi Soga geliyor. Atmam. Atana da mani olmam. Bunlara Dream Ball mu atılır? R N G için bir anket yapmış. Kazanma oranları yüzde yüz olanlar değiştiriliyormuş. Ee, bu girdiğimiz dribble attık. Command dedi yani bizim verdiğimiz emir dribble pas neyse. Friendly maçlarda yirmi ikide ayın yirmi ikisinden sonra bunu istiyor musun diyor. İstiyoruz diyelim. Online modlara bunun yapılmasını istiyor mu? İstiyorsun. Story moda istiyor mu? İstiyorum abi. Ne diyor burada? Bize şeyi bildir. R N G always yazalım abi. Works for opponent. Opponent gets always higher random critical yazalım abi. And always wins lower percentage match ups. For example yazalım abi. five percent, ten percent, twenty göremiyoruz ki yazı yazıyoruz da thirty, In a row. Every fucking match. Sometimes. Sometimes. Opponent. Göremiyoruz ki abi. Gets ten or more R N G. Me get zero. So frustrating. Ya abi sen nereden amına kodumun oğlu? Club not fix R N G for years. I won't accept too much. Fuck you. Tamam mı? Kontrol edelim abi. R N G always works for opponent. Opponent gets always higher random critical and always wins lower percentage matchup, for example. High ten. Bak E'yi de ekleyelim abi. R N G. Gönder lan gönder. Ha. Gönderdim abi. R N G düzelecekmiş. Ben inanmıyorum yani. R N G düzelirse oynamayı bilmeyen balina nasıl yenecek bizi? Ya da Çinli hesap alan mankafa nasıl yenecek? Şu kupa maçını oynuyorum. İki maç. Bak iki gol attım yüzde ondan oyun atıyor bende. Bak oyun atıyor. Adam oyundan beni atıyor. Yani yensem de oyundan atıp beni alacak. Süperstar dört rakip.
Daha konuşmaya gerek yok. Küfürü de yazdık abi. Ben bir şey beklemiyorum R N G update'inden. Yıl dönümü geliyor. Bir ödül verelim mi falan yok. R N G'yi düzelteceğim. yüzde yüz ne kazandıysan. Orada bak yüzde yüz diyor ya. Ben şunu gördüm. Bir üç dakika konuşayım. Ben maç oynuyorum abi online'da. yirmi gün önce. yüzde yüz şans Salinas'ta çeç attım. Salinas topu sektirdi. yüzde yüz çeç. Şimdi sen yüzde yüzde sektiren bir adamsın. Şimdi matchup'ta hep diyor büyük kazanacak. Ayarlayacağız biz. Şimdi bir şey diyeyim. Ben şimdi yüzde yetmiş matchup'ı ben kazanacağım. O adam kazanırsa ne olacak? Bu adam R N G'yi düzeltmez arkadaş. Ben inanmıyorum. R N G düzelirse bilin ki kim yeni üniteyi çekecekse o kazanacak. Yani maçlar şuna dönecek. Herkes reroll alacak. Reroll hesabı banlamadıkça R N G'yi de düzeltmesi önemli değil. Gitsin abi reroll'u banlasın. Para harcayanla D B'sini kasıp emekle işini bilen bir yere gelecek. Ama iki günde bir reroll açan, bir ayda bir hesap değiştiren adam kala kalacak. O Çinli hesaplardan bak tiketi de almaz. Dream Ball'ları silsin. Bu kadar basit. O beş bin Dream Ball'u silsin abi. on bin Dream Ball'u bıraksın. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.